Evet. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün BİM'de satılan PoloSmart marka termosu aldık. Ee, bunun incelemesini yapacağız. Ee, fiyatı altmış dokuz doksan falandı herhalde. Özellikler olarak sıcak soğuk, paslanmaz çelik, smart led gösterge, çift katmanlı yalıtım olarak gösteriyor. Ofis, sporda, kampta. Şöyle açayım. Bismillah diyelim. Evet, şöyle bir şey. Şurada bir göstergesi var derken gösterge açıldı. Göstergeyi görüyorsanız daha demin bastım açıldı. Pili nereden koyuluyor onu bilmiyorum. Filtresi var. Garanti kağıdı var büyük ihtimal. Şöyle koyayım. Neymiş? PoloSmart. Ürün içerisinde sıvının uzun süre ısıtır, korur. Üzerindeki renkler dijital ekranı bir kez dokunarak içine açmadan ısı takibi sağlayabilirsiniz. Sıcak ve soğuk ılık olduğunu gösterebilirsiniz. Dayanıklı paslanmaz yapısı sayesinde uzun süre kullanıma uygundur. Kullanım kılavuzu falan filan, manyetik alanlarında kullanmayınız vesaire vesaire. Ürün kullanımı hakkında bilgiler var. Bu garanti belgesi büyük ihtimal. iki yılmış, yirmi üç günü tamir süresi. İnternetten ben almadan önce fiyatlarına baktım. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş liraya kadar, iki yüz liraya kadar çıkıyor. BİM'e geldi, ucuz oldu ve aldık. İşimize yarar. beş yüz mililitre olması lazım bu. Öyle hatırlıyorum. Evet, beş yüz mililitre, yirmi üç santim, altı buçuk santim genişliği. Yeter ya. Bunun içine sabahtan akşama kadar. Yalnız işin garip tarafı şöyle bir şey. Ee, yaklaşık on tane BİM gezdim. Hiçbirinde siyah yok. Hepsinde beyaz var. Onu da ben çözmüş değilim. Arkadaşlara sorduk işte siyah yok mu? Ee, şok şey BİM'de çalışan elemanlara. Ee, hiçbiri siyah geldi. Yani siyah gelmedi dedi kısacası. Ben onu anlamadım. Neden böyle? Şimdi ben bunun içine bir sıcak su koyup deneme yapayım. Zaten sonra dezenfektan falan yapacağım. İçinde sıcak su. Şurası da ışıklı olsaymış şekilliymiş. Belki de ışıklıdır, bilmiyorum. Ben bir sıcak su alıp geleyim. İçine sıcak su koyayım.
Şöyle e, su koymadan önce bir göstereyim. Şöyle yapıyoruz. Elimizi sürtüyoruz üstüne, yani şu şekil. Açılıyor. yirmi bir derece. Şimdi bir de sıcak su koyup öyle bakalım. Fazla bir şey koymayacağım. Az bir şey koyacağım. Şöyle sıcak su koyup kapattım. yirmi iki dereceymiş. bir derece arttı. Belki zamanla artar diye düşünüyorum. Şimdi bir daha bakalım. yirmi dört. Evet, zamanla artıyor. Kaça kadar gösteriyor ona bakmadım. Yani onu bilmiyorum kaça kadar artırdığını. Belirli bir sıcaklık derecesi büyük ihtimal vardır. İçinde pil varmış. Ortalama pil ömrü bir seneymiş bu arada. O pili nasıl değiştiriyoruz? Önemli olan o da var mesela. Gerçi bir sene uzun bir süre ama olsun. Şöyle yapayım. yirmi dokuza kadar çıkmış. Dediğim gibi güzel bir alet. Fiyatı da uygun. yetmiş lira diyeyim yani. İnternette baktığımda bayağı bir yüz elli iki yüz liraya falan satılıyordu. Ama dediğim gibi BİM'de hiçbir şekilde şey olarak e, ne derler ona? Siyahını bulamadık yani açıkçası. O biraz bizi üzdü. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu arada videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanala abone olmayı, like atmayı ve videolara yorum atmayı unutmayın. Zamanla zaten bu tür videolar gelecek. Ara ara değil, sık sık gelecek yani açıkçası. İnceleme videoları, parçalama videoları da olacak. Kırma videoları, her türlü videolar bulacaksınız teknolojiyle ilgili. İnceleme adına, kırma adına, parçalama adına. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.